Arkadaşlar şimdi sizlerle Standoff iki oynayacağız. Arkadaşlar şöyle kameramı açayım. Standoff iki oynayacağız arkadaşlar sizlerle. Arkadaşlar ben görünmüyorum. Ee, şöyle ışıktan da gözüksem görünmüyorum. En iyisi kamerayı kapatayım. Arkadaşlar şimdi sizlerle yeni yeni oynadığım oyun Standoff iki oynayacağız. Arkadaşlar tavsiye ederim siz. Arkadaşlar bu videoya bir dört like, bir on like gelirse, bir de abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu on abone gelirse, abone olursanız bu videonun, bu tür videoların devamı gelir arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizden tek isteğim on like, bir de abone olursanız, bildirimleri tümü yaparsanız çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar sizlerle Standoff iki oynayalım. Şimdi birazdan maça girdiğimizde güzel bir şey de açarız. Müzik de açarız güzel bir. Arkadaşlar güzel bir müzik, arkadaşlar güzel bir müzik de açarız. Oynarız. Adamların içinden geçeceğiz. Görürüz bakalım, bakalım yeni yükledim, yeni oynuyorum arkadaşlar. Kötü de oynayabilirim, iyi de oynayabilirim. Orasını bilmiyorum. Ama güzel bir oyun. Bir ele oynadım. Videosunu ama atmadım. Şimdi bu sefer video atacağım. Oynayalım şimdi arkadaşlar. Oyun şu an arkadaşlar profilim yükleniyor. Tek desenim var. Susturuculu tabanca deseni var. Arkadaşlar sesim geliyor. Aynen. Şimdi göstereyim şöyle deseni. Desen. Arkadaşlar bekleyin, açılı. O şimdi açılacak. Heh, bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Ama öyle bir şey yani. Biz şimdi ilk önce bir maçımızı atalım. Silahlanma yarışı. Arkadaşlar böyle modlar var. Ben Doğu Avrupa'da silahlanma yarışı oynayacağım. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Birazdan size güzel bir müzik de açarım. Merak etmeyin. Arkadaşlar maç başlayana kadar biz müziğimizi hazırda tutalım.
Arkadaşlar açılıyor. Hadi oyun da açılsın arkadaşlar, videodayım diye kasıyor biraz. Arkadaşlar açıldı işte. Arkadaşlar işte şimdi oynayalım. Arkadaşlar şimdi on numara bir standoff iki videosu. Bu oyunu yüklediğimden beri en iyi oynanışımı yapacağım. Arkadaşlar videoda bu severseniz yükleyin. Kadir Zalim Dünya. Müziği severseniz yükleyin. Arkadaşlar başlıyor. Biz polis olacağız tabii ki de. Şöyle müziğimizi açalım. Arkadaşlar müziğimiz başladı. Arkadaşlar şimdi oynayalım. Arkadaşlar şöyle aha eğil eğil eğil. Arkadaşlar içinden geçtim onu. Ahan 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 ölmemiş. Şöyle bıçakla biz üzerine gidelim arkadan. Arkadaşlar üzerine gidelim şimdi arkadan. Bak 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 arkadaşlar hareketi. Şimdi bayağı bir silah değiştireceğiz burada. Arkadaşlar şu kırmızılıyı almam gerekiyor bıçakla. Ya bıçakla almam gerekiyor arkadaşlar. Ama olmaz. O ölmez bıçakla. Arkadaşlar şimdi sen kimsin lan sen? Sen ya elindeki silah güçlü olmasa beni alamaz. Hop. Arkadaşlar birini aldım, diğeri vurdu. Yetti artık ama. Bak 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 bak. Şimdi kusalım buraya.
Küstüm küstüm sana ben küstüm. Vurdun vurdun beni sen vurdun.
Aha arkadaşlar oynuyor bana.
Sana ben zalim dünya.
Arkadaşlar müziğimiz güzel mi? Beğendiyseniz lütfen bir like atın. Ve bu video için de bir like atın. Abone olun. Ve bildirimleri tüm yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle oynayalım biz. Nerede adam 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 lazım. Adam yok adam. Aa, gel gel gel. Hay baba. Kime oynayacağım? Hayırdır? Bak bak o bana gelecek. Kesin bana gelecek. Bak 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 bak. İt, it oğlu it burada. Kırmızılısı en iyi oynayanları.
U M P elime geçti. Hop hop kaç kaç kaç. Eğil eğil eğil, adam var. Arkadaşlar şöyle bıçağı alalım, daha hızlı gideriz. Hoppa. Arkadaşlar bıçakla aldım adamı resmen. İki adamı bıçakla içinden geçtim. Hop hop, alamazsın. Alamazsın işte. Adamı alamazsın. Pompalım var. Herhalde alacaksın. Yok alama. Ne ara öldün? Allah Allah. Sen kime oynadığının farkında değilsin galiba. Lo lo lo. Affet beni beni. Nereden geliyorsunuz? Önemli değil. Biz müziğimizi tekrardan açalım. Arkadaşlar videoda çok kasıyor. Arkadaşlar açtık müziğimizi. Şimdi adam gelsin. Beni sorma bana. Videoda aslında bu kadar.
Uçup benim elimden, affet beni beni koruyamadım seni ben. Odan uçup gittin benim elim gelme. Gelme üstüme gelme.
Yukarıda adam.
Zalim dünya gelme. Gelme üstüme gelme.
Arkadaşlar elime bıçak alana kadar adam beni alıyor.
Hain dünya. Yine vurdu beni zalim dünya, zalim dünya. Ne yaptım ki sana ben ben söyle.
Ahan ahan ahan. Nereden vurdu?
Nasıl edemlere gidem kime desem dünya. Durma durma benim de canımı al dünya.
Yeter artık ama.
Gelme üstüme
Ama yeter artık.
zalim dünya gelme.
Ya nasıl?
Yoruldum ölüyorum gelme.
Ya. Elimize illahi bıçak alıp adamları deşmemiz, deşmemiz gerekiyor.
Küstüm sana ben küstüm. Vurdun vurdun beni sen vurdun. Ne yaptım ki sana ben zalim dünya.
Arkadaşlar
Benden söyle yalan
videoda çok pis kasıyor.
Sebebini sorma.
Arkadaşlar aa, ad arkadaşımıza sıkıyor.
Birden gelir başım.
Ah, yetti artık ama. Bu kadar da değildi yani.
Sebebini bana
Lo lo lo. Beni sorma bana.
sebebini birden gelir başım.
Yetti artık ama.
Sebebini
Sorma bana. Lo lo lo. Sen gel bakayım bana. Sen gel bakayım bana. Gel gel. Gel gel sen gel.
ona ona sebebini
Hayırdır sana?
Oha.
Sebebini sorma.
Adamın deştik az arkadaşlar.
Neden gelir
Gördünüz bıçakla nasıl aldım onu.
Sebebini sorma.
Bir bıçak daha lazım.
Bana lo lo lo.
Arkadaşlar bir bıçak daha lazım. Hop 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 hop. Hop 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 deşmemiz lazım arkadaşlar adamı. Hop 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 hop. Arkadaşlar nasıl alamadım? Şöyle bıçağımızı seçtik. Arkadaşlar oynayalım. Onların hepsi burada çatışıyordu. Ben de geldim. Hop hop. Arkadaşlar şimdi biraz müzik oynayalım çünkü çok pis kasıyordu. Arkadaşlar ben şimdi şu ortadan gideyim. Şimdi o, şu ortadan önünü keseceğim. Önüme çıksın bir. Sorma bana bir sorma bana. Bana bir sorma. Arkadaşlar ben ona vurdum ama canı fazlaydı, ölmedi. Ve maç bitti. Biz kazandık arkadaşlar. Bu video genellikle bu kadar. Benden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup